Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir denemeyle karşınızdayız. D G S denemeleri paylaşacağız bu yıl sizlerle. Hem genel denemeler hem de matematik denemeleri ama sezona başlamadan önce herkes bir nasıl olduğunu görmeli ve başlangıç durumunu görmeli. O şekilde bir plan program çizmeli kendine diye düşündüğümden dolayı sezona başlangıç denemesiyle başlayalım istedim kanalda ve sizlere sezona başlangıç denemesi hazırladık. Gelin bu sezona başlangıç denemesini şöyle bir gözden geçirelim. Katıl butonundan üye olanlara, kanalın üyelerine özel bir çalışma bu ama her yıl yaptığımız gibi bu yılda ilk on beş sorusunu denemeyi herkesin görmesi açısından paylaşıyoruz. Şimdi ilk soru bir rasyonel sayı sorusu. Hemen hemen her sınavın ilk sorusundan biri olacak bu soruda. Böyle bir soru çıkarsa karşımıza ne yapacağız? Parantezin içlerini öncelikle halletmemiz lazım. iki eksi dört bölü yedi, iki eksi üç bölü beş ve bir eksi bir bölü iki var. Bunları ayrı ayrı toparlayacağız. Şimdi iki eksi dört bölü yediyi nasıl yapıyorduk? yedi kere iki on dört, dört çıkar on. Yani buradan ne geliyor? on bölü yedi geliyor. Sonra çarpı iki eksi üç bölü beş, beş kere iki on. üç çıkardığımız zaman yedi bölü beş gelir. Ve bir eksi bir bölü iki de iki kere bir iki, bir çıkar bir, bir bölü iki. Şimdi burada sadeleşenler var mı? Evet, bu yedi ile yedi gitti. beş kere iki zaten on eder. Dolayısıyla bu beş kere iki ile yukarıdaki on sadeleşir ve bize bir sonuç olarak kalır diyebiliriz buradan hareketle. Güzel, hoş bir soru idi. Şimdi geldik ikiye. Köklü sayı sorusu var. Aynı zamanda tabii ki e, rasyonel sayı bilgisi de gerekiyor. İşlem yapılmış burada. Önce şu kök yetmiş ikiyi parçalayalım. Nasıl yapıyorduk? otuz altı çarpı iki bu. O halde altı çarpı kök iki olarak yazılabilir. altı kök iki bu. Şu kök sekiz de aslında nedir? dört kere iki değil mi sekiz? O yüzden o da iki kök iki olarak yazılabilir. Yani daha düzenli olarak yazarsak şöyle yazmalıyız. Yukarıda altı kök iki var. Aşağıda bir bölü kök iki artı bir bölü dört dışarıya çıkarsa iki kök iki oldu. Şimdi payda eşlemek lazım. Burayı iki ile çarpacağız tabii ki. Şuraya devam edelim. Yukarıdaki altı kök ikiye hiç dokunmuyorum. Şimdi burada ne var? iki çarpı birden iki. Yukarıda bir, bir, bir de burada var yanında. Toplayalım. üç bölü. Ortak paydamız ne oldu? iki kök iki oldu. Şimdi ilkini aynen yazalım. altı kök iki. İkincisini ters çevirip çarpalım. iki kök iki bölü üç olarak. Burada üç ile altı sadeleşirse iki gelir zaten. iki kere iki buradan dört. Kök iki çarpı kök iki de iki eder. Oradan da cevabımız ne gelecektir? sekiz gelecektir diyeceğiz. Böyle bir soru karşımıza çıkarsa.
Ve geleceğiz üçüncü sorumuza. Diyor ki üç basamaklı A B A sayısı rakamları toplamının on dokuz katına eşitse B eksi A farkı kaçtır? Hemen denklemimizi kuralım. üç basamaklı A B A eşitmiş neye? Rakamları toplamının on dokuz katına, yani on dokuz çarpı A artı B artı A'ya eşit. Burayı bir çözümleyelim. Burada ne gelir? yüz A artı on B artı bir A gelir. Burada da on dokuz parantezinde aslında burada ne var? iki A artı B var. Hemen şöyle yazabiliriz. O zaman on dokuz çarpı iki A otuz sekiz A artı on dokuz çarpı B var. Bunu da yazdık. Şimdi toparlayalım. Burada ne var? yüz A artı A'dan yüz bir A var. Artı bir on B'miz var. Burada da otuz sekiz A artı on dokuz B'miz var. Şimdi A'ları B'leri bir tarafa toplayalım. otuz sekiz A buraya gelsin. Bu da buraya gelsin. Burada kaç gelecek? altmış üç A kalacak. Burada da dokuz B kalacak. Her iki tarafı dokuza bölsek yedi çarpı A eşit olur B'ye. A'ya bir verdiğimiz zaman burada B'nin ederi kaç gelecektir? Görüldüğü gibi burada B'nin ederi yedi gelecektir. Tabii ki B'nin ederi B gelmez. Bize bu ikisinin farkı soruluyor. yedi eksi birden cevap kaç gelecektir? Buradan altı gelecektir diyebiliriz. Güzel, hoş ve tam sınav ayarında bir soruydu bu da. Evet, geçtik dörde. Şimdi A ve B birer tam sayı demiş. yirmi beş üzeri A artı beş üzeri iki A eksi bir eşitmiş altı üzeri B çarpı beş üzeri dokuza. A artı B soruluyor. Toparlayalım. Şurası zaten yirmi beş üzeri A, ona dokunmaya gerek yok şimdilik. Artı şu beş üzeri iki A'yı şöyle yazsak beş üzeri iki A bölü beş üzeri bir diye. Yani beş. Bu ne oldu? altı üzeri B çarpı beş üzeri dokuz. Şimdi bu beş üzeri dokuzda taban beş. beş üzeri iki A'da da taban beş. O zaman şurayı da beş tabanında yazalım. beşin karesi bu malum. beşin karesinin A'ncı kuvveti olarak yazacağım. Yani beş üzeri iki A olacak o da. Artı beş üzeri iki A bölü beş. Şimdi şu sağ tarafı yazmayayım şimdi. Payda eşitleyeyim şuradan. Şunu şey yaparsak beş ile çarparsak ne olur? beş tane beş üzeri iki A olur. Ee, bir tane burada var. altı tane olur o zaman değil mi? altı tane beş üzeri iki A bölü beş eşitmiş altı üzeri B çarpı beş üzeri dokuza. İçler dışlar yapalım. Buradan altı üzeri bir yani çarpı beş üzeri iki A eşit olur altı üzeri B çarpı beş ile beş üzeri dokuz çarpılacak olursak ne olacak burada? beş üzeri on olur değil mi? Şimdi burada çok belli ki altıların ve beşlerin e, kuvvetleri aynı. O zaman altı üzeri bir B'ye eşit, altı üzeri B'ye eşitse B buradan bir olur. beş üzeri iki A beş üzeri ona eşitse iki A buradan on. Dolayısıyla A da buradan beş gelir. İkisinin toplamı soruluyor. Toplam kaç gelecektir? Tabii ki buradan altı gelecektir.
Geldik beşinci sorumuza. Şimdi bir faktöriyel sorusu var karşımızda. Faktöriyelin karesi var hatta. Nasıl yaparız? Bunu önce şöyle bir yazalım. beş faktöriyelin karesi beş faktöriyel çarpı beş faktöriyel olarak yazılabilir. dört faktöriyelin karesi yine aynı şekilde dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel olarak yazılacak. Şurayı da aynen yazayım. Arada sadece eksi var zaten. Şimdi şunu görmek lazım. beş faktöriyel nasıl yazılır dört faktöriyel türünden? beş çarpı dört faktöriyel olarak yazılır. Hem bu hem de bu aynı. Dolayısıyla dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel ortak burada. Onun parantezini alacağız. Yani dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel parantezini alacağım. Birincinin yanında beş çarpı beş var. Yani yirmi beş var. İkincinin yanında kimse olmadığı için çarpı bir var diyeceğiz. Artı bir olacak burada. Aynı şey aşağıda da zaten söz konusu. O zaman oraya da hiç dokunmuyorum. Burası da ne oluyor? yirmi beş eksi bir oluyor. Bunlar çarpım durumunda olduğu için gitti. yirmi beş artı birden yirmi altı, yirmi beş eksi birden yirmi dört oldu. Şimdi burada paydalarını, e, pay ve paydayı sadeleştireceğiz. ikiye bölsek on üç bölü on iki olur cevabımız. Evet, geldik altıncı soruya. Bir tek sayı çift sayı sorusu. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere. üç A B artı beş B tek sayıymış. Buna göre hangileri tek sayı diye soruyor. Önce silinmesi gerekenleri silelim. üç ve beş gidiyor değil mi burada? Ne olur? Bize verilen aslında A B artı B ifadesi. Bunu da B parantezine alsak B parantezinde A artı bir var. Bu neymiş? Tek sayıymış. O halde çarpanlar tek olmalı. B kesin tektir. A artı bir de tek. A artı bir tek olduğu için A da buradan çift olmalı. Hemen şuraya yazdık. Bakın A çift sayı imiş. B de tek sayı imiş. Biz neyi arıyoruz şimdi? Teki. Şimdi buradan A çift B tekse A artı B tek olur mu? Evet. Bu tamamdır. B eksi birin karesi. B tekse B eksi bir çifttir zaten. bir çıkarsa çift olur. Çiftin karesi yine çifttir. Bu gitti. Ee, A, B artı B kare. B karenin de karesini götürüyorduk hatırlarsanız. Kuvvetleri görmüyorduk. Görmezden geliyorduk. Bu zaten neydi? Şurada bizim gördüğümüz değil mi? A B artı B tek bulmuştuk onu. Demek ki bu da tek sayı. O halde bu da doğrudur diyebiliriz. Bu da doğruysa cevabımız buradan ne olacak? bir ve üç olacak. Yani Edirne şıkkıdır diyebileceğiz burada. Ve geçeceğiz ilk sayfamızı ikinci sayfamıza geleceğiz. Şimdi güzel bir denklem sorusu var. Aynı zamanda çarpanlara ayırma bilgisi de istiyor. üç x kare altı y artı on birmiş. üç y kare de altı x artı on bir. Buna göre x kare artı y kare soruluyor. Hemen bakalım. Şimdi ben bunu bir taraf tarafa toplasam bir de çıkarsam acaba bir şeyler gelir mi diye bakalım. Taraf tarafa toplasam ne olur?
üç x kare artı üç y kare eşittir altı x artı altı y artı on bir artı on birden yirmi iki geldi. Yani daha derleyip toparlayalım. üç parantezinde x kare artı y kare, altı parantezinde x artı y artı yirmi iki oldu. X kare artı y kare istediğim için toplamak mantıklıydı. Şimdi de çıkaralım. Buradan bir şey gelmedi ama. Taraf tarafa çıkarırsak üç x kare eksi üç y kare gelir. altı y eksi altı x olur. on birden on bir çıkarsa sıfır kalır zaten. Daha bir şey almaya gerek yok. Şurayı üç parantezine alalım. üç parantezinde x kare eksi y kare var. Buraya da altı parantezinde alalım. Y eksi x var. Şimdi neyi hatırlamak lazım? iki kare farkını. X kare eksi y kare neydi? X artı y ile x eksi y'nin çarpımına eşitti. Bu da altı çarpı y eksi x'e eşitse, x eksi y ile y eksi x sadeleşirse ardında eksi bir bırakır. üç ile altı sadeleşirse iki olur. Yani ben buradan neyi öğrendim? X artı y iki çarpı eksi birmiş. Yani eksi ikiymiş. Şimdi x artı y eksi iki ise burada yerine yazsak zaten soruyu bulmuş olduk. üç çarpı x kare artı y kare altı çarpı eksi iki yani eksi on iki artı yirmi ikidir. Yani burası on. E, üç tanesi on sa o zaman her iki tarafı üçe bölecek olur isek x kare artı y kare buradan kaça eşit olacaktır? on bölü üçe eşit olacaktır deriz. Mesela böyle bir soru karşımıza çıkarsa cevap A şıkkıdır diyeceğiz. Ve geleceğiz sekize. Güzel bir eşitsizlik sorusu var. X y kare küçükmüş x kare y'den, o da küçükmüş sıfırdan. Buna göre hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi şöyle inceleyelim. Ee, x y karenin y karesi kesin artı, x kare y'nin de x karesi kesin artı. Değil mi? Onlar sonuçta sıfır olamaz. Ee, çünkü sıfır olsa hep sıfır eşit olur. Ee, bir şeyin kendisi artı da olsa eksi olsa karesi artı olacak. Şimdi x y kare negatifse y kare artı olduğuna göre x eksidir diyebiliriz. X'in buradan negatif olduğunu söylemek mümkün. Aynı mantıkla x kare y negatif iken x kare artıysa o halde y demek ki eksidir. X de eksi, y de eksi. Bunu biliyoruz. O zaman bakalım. Şimdi x çarpı y pozitif midir? Evet. Çünkü iki tane eksiyi çarparsak artı gelir. Bu doğru. Şimdi bakalım x artı y pozitif olabilir mi? Olmaz tabii ki. İki negatif toplarsak e, negatif gelir. Bu yanlış. Y eksi x sıfırdan küçük mü? Bakalım. Şimdi şurayı, şurayı bir şöyle mercek altına alalım. Şöyle baksak bunu bu tarafa atsak ne olur? X y kare eksi olarak geçer bu da. X kare y küçük olur sıfırdan. Burayı da x y parantezine alsak y eksi x olur. Bu sıfırdan küçükmüş. X eksi y eksi ise burası artı. O zaman bunun ne olması lazım? Negatife dönmesi için eksi olması lazım. Demek ki y eksi x de buradan kesinlikle sıfırdan küçüktür. Bu da doğrudur diyebileceğiz. Yani buradan cevap ne olacak? bir ve iki olacak.
Geldik dokuza. Şimdi bir mutlak değer sorusu var. X beş artı y olarak verilmiş ve x eksi mutlak değer üç kere e, x eksi üç çarpı mutlak değer y eksi x dört denmiş, y soruluyor. Burada önce bir y eksi x'i bulalım. E, bunu bu tarafa atsak y eksi x'i yazmak için bunu bu tarafa atsak ne olur? Eksi beş eşit olur y eksi x'e. Yani y eksi x gördüğüm yere eksi beş yazacağım. Mutlak değer eksi beş de beşe eşit o halde. X eksi üç çarpı beş eşit olacak dörde. Yani x eksi on beş dörde eşit. O halde x buradan on beşi diğer tarafa atarsak on dokuz olur. X'i bulduk. Bize y sorulmuş ama. E, x on dokuz ise şurada bakalım on dokuz kaça eşit? beş artı y'ye. O zaman y'yi de bu tarafa atacak olursak beşi daha doğrusu on dokuz eksi beşten y'nin ederi buradan kaç olur? on dört olur. Yani doğru cevap buradan A şıkkıdır diyebiliriz. Geldik onuncu soruya. A kere B, A kere C verilmiş. iki A artı üç B artı dört C de yirmi iki olarak verilmiş. A soruluyor. Şimdi sorulan A ise her bir ifadeyi A türünden yazmamız lazım ki buradan sonuca ulaşabilelim. O zaman burada B ve C gördüğüm yere A türünden ederlerini yazmak zorundayım. Nasıl yapacağız? Şimdi burada A kere B on iki, A kere C de beş. Burayı A ile genişletebilirim veya şunu yapabilirim. Bakın B gördüğüm yere ben on iki bölü A yazabilirim. Her iki tarafı A'ya bölecek olursam. Aynı mantıkla C gördüğüm yere beş bölü A da yazabilirim. Gelin yazalım bakalım ne gelecek. iki A'mız var zaten. Artı üç B yani üç kere on iki bölü A artı dört C dört kere beş bölü A eşitmiş yirmi ikiye. Şimdi ne oldu? iki A artı üç kere on ikiden otuz altı bölü A artı dört kere beşten yirmi bölü A eşit oldu yirmi ikiye. iki A artı otuz altı artı yirmiden elli altı bölü A eşitmiş yirmi ikiye. Şimdi bundan sonra iki seçenek var önümüzde. Ya e, denklem devam edecek buradan hani iki A kare artı elli altı şeklinde ya da değer vereceğiz şıklardan. Sonuçta e, bu da beş tane seçenekten biri. Değer verirken de elli altıyı tam bölmesi burada lazım. elli altıya, elli altıya bölünen sayılar bakacağız. Kim var burada? yedi bölünüyor mesela. Verelim. A'yı yedi versek sağlıyor mu? iki kere yedi on dört. elli altı bölü yedi de sekiz. on dört sekiz daha yirmi iki sağladı. Demek ki cevap buradan B şıkkıdır anlamına gelecek. Evet, geldik on birinci soruya. K ve L kümelerinin eleman sayıları ile ilgili. O zaman K ve L kümesi diyorsa hemen şurada kümelerimizi çizelim. Şurada bir K kümesi var, bir de L kümesi var.
iki çarpı S K fark L, üç çarpı S L fark K, o da dört çarpı S K kesişim L'ye eşitmiş. Birleşimde elli iki ise L kümesinin eleman sayısı soruluyor. Şimdi burada K fark L, L fark K ve K kesişimde iki, üç ve dört olduğu için çarpanları on ikinin katında eşitlenir. O halde buraya altı x desem burası dört x, burası üç x olur. K kesişimde üç x olacak. K fark L altı x olacak. L fark K da dört x olacak demek ki. Şimdi birleşim toplam kaç x oldu? on üç x oldu. on üç x'in ederi neymiş? elli iki. O zaman x buradan kaç oluyor? Tabii ki dört. Bize L kümesinde eleman sayısı soruluyor. Yani bize sorulan burada kaç? Burada yedi x değil mi? yedi x yedi kere dörtten kaça eşit olur? Tabii ki yirmi sekize eşit olur deriz. Ve geliriz on ikiye. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Ve g bileşke fx yedi ise x değerlerinin çarpımı soruluyor. Şimdi g bileşke fx ne demek? Onu yazalım kural olarak. G bileşke fx g'nin içinde fx demek. Peki g ne? X artı iki. Yani mutlak değer içinde x artı iki. Yani mutlak değer içinde fx artı iki yazacağız yani. E, fx ne? Şurada alacağız, yerine yazacağız. O da mutlak değer üç x eksi dört. O halde mutlak değer içinde mutlak değer gibi bir durum söz konusu burada. Artı iki eşitmiş kaça? yediye. Şimdi içeriden dışarıya toparlayacaktık değil mi? Bu içerideki ifade ya yedidir ya da eksi yedidir diyeceğiz. Yani mutlak değer üç x eksi dört artı iki yediye eşit olabilir ya da mutlak değer üç x eksi dört artı iki eksi yediye eşit olabilir. Buradan ne gelir? Mutlak değer üç x eksi dört beşe eşittir diyebiliriz ya da mutlak değer üç x eksi dört eksi dokuza eşit diyebiliriz. Ama bu olmaz. Çünkü mutlak değerli bir ifade negatif diyemeyiz. Buradan yürümeye devam edeceğiz. Bu da ne anlama geliyor? üç x eksi dört beşe eşit olabilir ya da üç x eksi dört eksi beşe eşit olabilir. Buradan da üç x dokuz, dolayısıyla x üç olabilir ya da üç x eksi bir, dolayısıyla x eksi bir bölü üç olabilir. Bize x değerlerinin çarpımı soruluyor. üç ile eksi bir bölü üçün çarpımı, üçler sadeleşeceği için cevap bize ne getirecektir? Eksi bir cevabını getirecektir. Yani doğru cevap buradan B şıkkı olacaktır. Evet, geldik on üçe. Şimdi üç basamaklı rakamları farklı K L M doğal sayısı üç basamaklı rakamları farklı K M L doğal sayısından rakamları toplamı kadar fazlaymış. Hemen denklemimizi kuralım. K L M fazlaymış neyden? K M L'den ne kadar? Rakamlar toplamı kadar, yani K artı L artı M kadar. Açalım bunu. Burada ne var? yüz K artı on L artı M. Sağ tarafta ne var? Yine yüz K Artı on M artı L artı K artı L artı M. Gidenler gitsin sağlı sollu. yüz K'lar aynı. Onlar gitti. M'ler de aynı. Onlar da gitti. Ne kaldı sol tarafta? on L. Sağ tarafta on M var. E, artı iki L bir de K'mız var. Yazalım onları da. on M artı iki L artı K. Şimdi bunu da bu tarafa atsak ne olur? sekiz L on M artı K'ya eşit olur. Bize sorulan ne burada? K L M toplamının alabileceği en büyük değer. O zaman en büyük değeri verelim. L en çok kaç olabilir burada? dokuz olabilir rakam. yetmiş iki eder dolayısıyla sol taraf sekiz kere dokuzdan. Sağ tarafın yetmiş iki edebilmesi için buna yedi vermem lazım. E, bu da iki olması lazım ki sağlayabilsin. O halde dokuz artı yedi artı ikiden burada en çok kaç olur diyeceğiz? on sekiz olur diyeceğiz. Ve geçeceğiz on dördüncü soruya. Şöyle yazalım bakalım on dördü. üçe bölümünden kalanı bir olan doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanarak bir sayı dizisi oluşturuyormuş. Hemen bakalım. Birinci sayımız, ikinci sayımız, üçüncü sayımız, dördüncü sayımız diye gidiyor böyle. Bu dizinin baştan iki bin yirminci terimi soruluyor. iki bin yirminci sayısı acaba kaçtır diye. üçe bölümünden kalanı bir olan en küçük doğal sayı kaçtır? birdir değil mi? üç kere sıfır artı bir. Sonra üç kere bir artı bir. üç kere iki artı bir. üç kere üç artı bir. üç üç ekleyerek gidiyoruz. Peki iki bin yirminci sayıya nasıl ulaşacağız? Bakın bir sonraki sayı için bir tane üç ekledik. İki sonrası için iki tane üç ekledik. Biz burada iki bin yirminci sayıya ulaşmak için kaç sayı sonrasına gidiyoruz? iki bin on dokuz sayı gideceğiz değil mi? Her biri için üç ekleyeceğiz. Başlangıcımız bir olacak. O halde ben birin üzerine iki bin on dokuz tane üç eklemeliyim ki iki bin yirminci sayıya ulaşabileyim. Yani birin üzerine altı bin e, kaç olur bu? elli yedi eklemem gerekir. O halde altı bin elli sekiz olacaktır. Demek ki baştan iki bin yirminci terimi demem gerekir. Evet, geldik on beşinci soruya. Bir problem sorusu. Bu da herkese açık biçimde çözeceğimiz son soru. Sonra üyelerimize devam edeceğiz. Bir sınıfa altı kız öğrenci gelirse öğrencilerin beşte ikisi kız oluyormuş. Şimdi burada başlangıçta kız sayısı ve erkek sayısını bilmediğimiz için kızlara K tane, erkeklere E tane diyelim. Ne oluyor? Kız öğrenci gelirse öğrencilerin beşte ikisi kız oluyormuş. Kız öğrenci gelirse kızlar, altı kız öğrenci gelirse K artı altı olur. Mevcut da K artı E artı altı olur. Bu oran beşte ikisi kızsa tamamı beş iken kızlara iki pay düşüyormuş gibi düşüneceğiz. altı erkek öğrenci ayrılsaydı E eksi altı olsaydı mevcut da K artı E eksi altı olurdu. Bu sefer öğrencinin üçte ikisi erkek olacakmış. Yani bütün herkes üç ise erkekler iki gibi düşünelim.
Buradan iki farklı denklemden K ve E bulacağız. Hemen bakalım. Sol tarafa başlasak beş çarpı K artı altı. Yani beş K artı beş kere altı otuz eşittir iki K artı iki E artı iki kere alttan on iki. Buradan ne yapalım? Bunu bu tarafa atalım. Bunu da bu tarafa atalım hatta ne olacak? üç K eşit olacak iki E eksi on sekiz. Bu burada bir dursun. Buraya bakalım de üç kere E eksi altı. üç E eksi on sekiz. iki K artı iki E eksi on iki olur. Burada da K'yı yalnız bırakalım yine. Ee, iki E'yi bu tarafa alsak E. Eksi on iki bu tarafa alsak eksi altı eşit olur iki K'ya. Şimdi K'yı her iki tarafı üçe böldüğümüzde buradan K'yı buluruz. Burada da her iki tarafı ikiye böldüğümüzde burada K'yı buluruz. Yani K hem buna hem buna eşit. O zaman biz bunları eşitleyebiliriz. iki E eksi on sekiz bölü üç eşittir E eksi altı bölü ikiye. Şimdi içler dışlar yapalım. iki kere iki E dört E eksi iki kere on sekiz otuz altı. üç çarpı eksi altı yani üç E eksi on sekiz. Buradan ne gelecektir? E on sekiz gelecektir. on sekiz erkek varmış. Buraya ne yazalım? on sekiz yazacak olursak on sekiz eksi altı. on iki ikiye böl altı. Demek ki kızların sayısı da altıymış. Toplamda yirmi dört öğrenci varmış burada. Bunu görmüş olduk mesela. Böyle bir soru karşımıza çıkarsa biraz dikkatli ve denklem kurmaktan korkmadan ilerlememiz lazım diyeceğiz.